Evet, merhabalar efendim. Yeni bir konu anlatım videomuzla karşınızdayız. Konu anlatımlarında devam ediyoruz. Önce cümle yapılarını biraz incelemiştik. Phrase'leri incelemiştik. İşte cümleler nasıl olur, verb phrase nedir gibi konulara değinmiştik. Bugün ise tense'lere başlıyoruz. Tense'lerin de ilk konusu Present Simple Tense ya da Simple Present Tense. İkisi de doğrudur. İkisi de kullanılır. Hangisini istiyorsanız söyleyebilirsiniz. Aslında burada arkadaşlar öncelikle present'ın ne olduğunu biraz anlamak lazım. Ondan biraz bahsederek başlayalım isterseniz. Şimdi present şu anki demek, mevcut demek, hali hazırda gibi anlamları var. Simple'ın ne olduğunu ileriki günlerde daha, yani ileriki derslerimizde daha net anlayacağız. Bir de tense ne demek onu anlamak lazım. Tense kip demek aslında. Tense aslında kip demek tam Türkçesi. Türkçe zaman da diyebiliriz ama zaman yani tense ve time aynı şeyler değil aslında. Yani bunlar birbirinin yerine sık sık kullanılıyor ama tense ve time farklı şeyler. Yine ileriki derslerimizde bunun farkından bahsedeceğim. Yani tense'leri bitirdikten sonra bir toparlama dersi yapacağım. Orada açıkçası işte tense uyumu nedir, time uyumu nedir bunlardan biraz bahsedeceğiz. Present Simple Tense'i birçok kaynak, Türkçe kaynak geniş zaman diye çeviriyor. Yani %90 doğru ama bazen başka şeyler yerine de kullanabiliyoruz. Biz buna da tense shift diyoruz arkadaşlar. Yani Türkçe'de zaman kayması diye adlandırdığımız bir şey. Yani Türkçe'de de var bu. İngilizce'de de var. Ama present simple tense'te daha belirgin diyelim. Bunlardan da bahsedeceğiz. Şimdi ben bu tense'leri anlatırken, yani konu anlatımını yaparken kendime baz aldığım öğrenci profili şu aslında. Yani İngilizce ile haşır neşir, hali hazırda belli bir puan alabilecek kapasitede. En azından tense'ler nedir ya da işte gramer konularının birçoğuna vakıf ve işte daha derinlemesine inmeye çalışan insanlara biraz ya da öğrencilere birazcık sesleniyorum. Oturup present simple tense'in işte ı'dısını, ı'dısını bilmem nesini falan anlatamayacağım. Çünkü çok uzun bir ders olur. Onun için ayrı bir program yapmayı düşünüyorum. Ayrı bir seri yapmayı düşünüyorum. Bu seri birazcık daha bizim present tense'in ya da present simple tense'in YDS ekseninde düşünülmüş hali. Yani YDS'de nasıl çıkıyor karşımıza? Kendime onu baz alarak anlatıyorum açıkçası. Bir ön YDS kursu hazırlayacağım. O ayrı bir şey. Daha böyle hani hiç hayatında YDS'ye girmemiş ya da hiç haberdar olmamış ya da ilk defa girecek öğrenciler için değil bu.
seri. Yani öyle söyleyeyim. Bu hali hazırda zaten mevcut bir bilgisi var. O bilgisinin üzerine birazcık daha böyle inşa edeceğimiz, bir şeyler inşa edeceğimiz bir seri olacak. <clears throat> Bu konu anlatımı serisi. <clears throat> Affedersiniz. Diyelim ve başlayalım. Şimdi Present Simple Tense'in bir formu var. Yani bir matematiksel bir formülü var. Yani gördüğümüzde tanımamız gerekiyor Present Simple Tense'i. <clears throat> Burada arkadaşlar fiilimiz var. Fiilimiz Present Simple Tense fiili iken bazen S takısı alıyor burada gördüğünüz gibi, bazen almıyor. Olumsuzsa başına do ya da pardon don't ya da işte doesn't alıyor olumsuz cümlelerde. Tamam mı? Neye göre arkadaşlar? Özneye göre. Biliyorsunuz I, you, we, they olduğunda öznemiz ya da çoğul isimler olduğunda ne kullanıyoruz? Do ya da don't kullanıyoruz. Yani yardımcı fiil olarak. He, she, it'te ise arkadaşlar ne kullanıyoruz bakın? Does ya da does not şeklinde kullanıyoruz. Olumsuz cümleler böyle. Olumlu cümleler nasıl? Olumlu cümlelerde eğer öznemiz I, you, we, they ise ve çoğul bir isimden oluşuyorsa özne fiile herhangi bir takı, herhangi bir ek getirmiyoruz. Olduğu gibi yazıyoruz. Öte yandan öznemiz he, she, it veya tekil bir isimse, mesela Jimmy yazmış burada. Özne diyelim ki Jimmy. Yani tekil bir şey. Ne yapıyoruz? Fiilimize bir tane S takısı getiriyoruz. Sınavda size S takısı getirin falan diye sormayacaklar tabii ki ama gördüğünüzde tanımanız lazım. Yani bir cümleyi gördüğünüzde şunu diyebiliyorsanız yeterli bizim için, YDS için. Burası Simple Present Tense. Tamam, bitti. Ondan sonra yorumlamaya başlayacağız. Yani aslında şu kısımda çok bizim bir işimiz yok. Yani şu tabloyla ben yine koydum ama çok bir işimiz yok bu tabloyla. Yani YDS sınavını düşündüğümüzde bu tabloyla ilgili çok bir işimiz yok. Bize çünkü do koy, don't koy, bilmem ne, hadi bakalım S takısı var, bunu soru yap falan gibi bir şey sormayacaklar. Gördüğümüzde tanımamız yeterli. Şimdi birçok arkadaşımızın bu konuyu anlatırken eksik olduğunu düşündüğüm bir mevzu daha var. O da arkadaşlar bunlar fiil cümleleri, tamam mı? Fiil cümleleri. Ne demek fiil cümlesi? İçerisinde bir fiil var. Bakın play, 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 play. Gördünüz mü? Ama bir de isim cümleleri var. Biz ona verb copula diyoruz. To be fiiliyle yapıyoruz onu. Burada da arkadaşlar am, is, are. Bunlar da present simple tense. Yani şöyle diyeceğim arkadaşlar. Mesela I'm a teacher. Ne kadar present simple tense ise I play the guitar o kadar present simple tense. İkisi de simple present tense. Tamam mı? Yani illa fiil olmasına gerek yok. Yardımcı fiil ya da işte <clears throat> verb copula dediğimiz am, is, are gördüğümüzde de ondan sonra işte sıfat gelebilir, isim gelebilir, ne bileyim bir prepositional phrase gelebilir, fark etmez. Bunlar da present simple tense oluyor.
Tamam mı? Burası önemli bakın. Yani fiil cümlesi de olabilir, isim cümlesi de olabilir. Present simple tense olması için ne gerekiyor? Fiilse ek gelecek s takısı, işte özneye bağlı, az önce bahsettik, ya da gelmeyecek. İsim cümlesi ise de am is are kullanacağız. Şimdi bunları zaten biliyor olduğunuzu düşünüyorum ama yine de çok kısaca bir bahsetmek istedim. Yani bu kısmı daha böyle ayrıntılı öğrenmek istiyorsanız, mesela bu işe sıfırdan başladınız diyelim. Bu ders sizin için değil. Tamam mı? Bu çok daha basit halini anlatılan videolar var. Onlara bakabilirsiniz. Yine ben yakında onunla ilgili bir çalışma yapıyorum. Yani sıfırdan alıp belli bir yere getireceğim öğrenciler olacak. Onlar için ayrı bir çalışma yapıyorum. Onlar o kursa baksınlar. Tamam mı? Bu birazcık daha şimdi daha detaylı, yani sınava yönelik anlatıyoruz. Çünkü kanalımızın konsepti bu. Yani YDS Aktüel. Dolayısıyla ilk etapta maalesef herkese seslenemeyeceğimiz için belirli bir kitle seçtik. O kitle de haşır neşir olmuş, işte gramer işini belki bir derecede halletmiş ya da yıllardır görüp işte bir şekilde o sınavın matematiğini çözememiş arkadaşlara sesleniyoruz. Evet diyelim, geçelim use'a. Use daha doğrusu. Şimdi biz bu present simple tense'i nerede kullanıyoruz sevgili arkadaşlar? General truth and facts. Yani genel geçer doğrular, işte değişmeyen şeyler. Yani işte fizik kanunları, işte dünya kanunları falan gibi böyle değişmeyecek, böyle çok genel geçerli şeyler için kullanıyoruz. Hemen örnekleri inceleyelim. Solar system contains large planets and other small objects. Solar system, güneş sistemi arkadaşlar ne içeriyor bakın. Contains demiş, gördünüz mü? S takısı. Neden? Burası çünkü it. Büyük gezegenler ve diğer küçük objeleri içerir. Bu değişmeyen bir durum. Yani bir güneş sistemi var. Bu güneş sisteminin içerisinde çeşitli işte gezegenler, yıldızlar, daha küçük objeler, nesneler falan filan var. Bu değişecek bir şey değil. Bu değişmeyen bir şey. O yüzden present simple tense. Photosynthesis is largely responsible for producing and maintaining oxygen content. Fotosentez neyle sorumluymuş? Üretmek ve işte bunun devamlılığını sağlamakla, oksijeni üretmek ve bunun devamlılığını sağlamakla sorumludur. Bakın burada is var. Yine burası present simple tense ve bu genel geçer bir şey var. Fotosentez oksijen üretmekle sorumludur. Oksijenin devamıyla, devam ettirilmesiyle, bunun sağlanmasıyla sorumludur gibi bir şey. Genel geçer bir durum. Bu genel geçer durumlar sevgili arkadaşlar kişiler için de olabilir. Mesela she doesn't fancy going to the parties. Partilere gitmekten hoşlanmıyor. Yani bu onun karakteri olabilir. Yani illa böyle doğa kanunu olacak diye bir şey yok. Yani kişilerin de belli başlı işte neler olur? Kuralları olur, kaideleri olur, tamam mı? Onlar için de kullanabiliriz present simple tense'i.
Yani illa böyle işte güneş şuradan doğar bilmem ne öyle yani çok büyük devasa ölçeklerde doğa kanunları olmasına gerek yok. Kişiselleştirilmiş kurallar içinde yine present perfect, present simple tense kullanabiliriz. Yani önemli olan burada düzenli olması, değişmemesi. Yani kolay kolay değişmemesi hatta. Tamam. Devam edelim. Regular and habitual events. Rebecca reads every night before she goes to sleep. Her gece uyumadan önce ne yapıyormuş? Rebecca okuyormuş. Kitap okuyormuş. Bir şeyler okuyormuş. Bakın yine S takısı var. Çünkü burası she arkadaşlar. S takısını unutmayalım. Şimdi arkadaşlar gelelim every'e. Şimdi bu every'yi gördüğümüz yerde bazı arkadaşlarımız maalesef diyor ki kardeşim diyor every'yi gördüysen diyor simple present tense yapıştıracaksın diyor. Böyle bir şey yok. Bakın böyle bir şey yok, tamam mı? Bu yanlış. Bu yalan. Bu basite kaçmak aslında bir bakıma. Yani every gördüğümüzde evet present simple tense düşünebilirsiniz. Neden? Bir mantık var arkasında şu yüzden. Every her demek yani her gün, her gece, ne bileyim işte her sabah, her hafta, her ay, her yıl, her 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 dediğimiz zaman bu işin düzenli olduğunu anlatmış oluruz değil mi? Düzenli yapıldığını ve düzenli yapılan bir iş present simple tense olabilir. Ama olmak zorunda değil. Mesela size bir örnek yazayım şimdi. I used to play pool every Sunday when I was a kid. Çocukken her pazar bilardo oynardım. Bakın play pool, pool bilardo demek. Every Sunday, her pazar bilardo oynardım. Alsanız past tense işte. Buyurun. Hani every vardı? Al, every var. Demek ki ne yapacağız arkadaşlar? Her every gördüğümüzde present simple tense demeyeceğiz. Tamam. He, seçeneklerden birisi midir? Evet. Güçlü bir seçenek midir? Evet. Ama every'yi gördün, yapıştır present simple tense'e, öyle bir şey yok. Tamam mı? Bunu kafamızdan silelim. Biliyorum size böyle anlattılar. Özellikle şu always için. Mesela ikinci cümledeki. Ya işte arkadaşlar bunu biliyorsunuz işte normal hani YDS dersini geçtim. Normal şeylerde de öyle anlatırlar. İşte always, usually vardır ya o kardeşler vardır biliyorsunuz. İşte always'ler, usually'ler, often'lar değil mi? Sometimes'lar. Hatırlar mısın? İşte never'lar falan. Bunları görünce işte present simple tense. Böyle bir şey yok. Tamam mı? Bunu da kafamızdan atalım. Böyle bir şey yok. Mesela size bir örnek daha. I've always wanted to be a teacher.
Hep öğretmen olmak istedim. Ah, present simple tense mi? Değil. Present perfect tense. Az önce past tense yaptım. Şimdi present perfect tense yaptım. Future da yapabilirim. Fark etmez. Yani bu kalıpların dışına çıkalım lütfen. Yani bu kalıpları kafamızdan silelim. İşte bazı hocalar çok kolaylarına geliyor. Yani hep şöyle diyor. Always görünce yapıştır present simple tense. Öyle bir şey yok kardeşim. Öyle bir şey yok. Usually görünce yapıştır. Öyle bir şey yok. He. Present simple tense'te sık sık kullanılır mı bunlar? Kullanılır, evet. Ama sadece present simple tense'te kullanılmıyor. Başka tense'lerde de kullanabilirsiniz. Anlatabildim mi? Mesela continuous'ta bile kullanılıyor. Bakın ben size bir örnek daha yazayım. She's always crying. Sürekli ağlıyor demek. Bir şikayette bulunurken present continuous tense ve işte always kullan. Al bu işte kullanılıyor. Aa, kullandım, ne oldu? Yanlış mı? Değil. Yani o kalıpların arkasına sığınmayalım. Okey? Yani önemli olan arkadaşlar, önemli olan genel anlamı yakalamak. Present'ı mı anlatıyor? Yani şu anki durumumu anlatıyor. Ona bakmak önemli. Present simple tense'te, tamam mı? Yani o her always'e, her every'e atlamayacağız. Devam edelim. Bir sonraki cümlede de mesela once a year yazdım. Yılda bir kez demek. Bu da bir düzenlilik anlamı katar. Ve present simple tense'i çağrıştırır. Ama present simple tense sırf bu yüzden olacak diye bir şey yok. Yine once a year kullanıp past tense'te de yazabilirdim. Anlatabildim mi? Devam edelim. Okuyalım cümlemize. Several scientists, bakın çoğul bir ifade var. Go to the northern pole to analyze sea levels once a year. Birçok bilim adamı Kuzey Kutbu'na gider. Ne için? To analyze sea levels. Deniz seviyelerini incelemek için yılda bir defa Kuzey Kutbu'na gider. Bu düzenli yapılan bir iştir. Kim yapıyor? Birçok bilim insanı yapıyor. Ve düzenli yapıldığı için de arkadaşlar once a year olacak sevgili arkadaşlar. Şimdi ben mesela bu cümleyi biraz değiştireyim. Bunun sonuna mesela şöyle bir şey ekleyeyim. Between 1940 and 1970 dedim. Şimdi bunu dediğim zaman ne olacak? Otomatikman şu kısım yanlış olacak. Neden? 1940 ile 1970 arasında her yıl olacak bu sefer. Yani her yıl şu anı kapsamayacak. Ne olacak? 1940 ila 1970 arasındaki her yıl olacak. Dolayısıyla past tense olacak. Bakın bu go to ne oldu? Hop gitti went oldu. Ya da used to go oldu.
Anlatabildim mi? Yani her once a year'a da atlamayacağız. Yani once a year gördük. İşte yılda bir kez. E tamam işte hocam, present simple tense. Ya tamam da devamında ne diyor? 1940 ile 1970 arası diyor. Yani anlatabildim mi? Yani bütün resme bakmamız lazım. Yani bütün size verilen bütün bilgiyi işlemeniz lazım. Anlatabiliyor muyum sevgili arkadaşlar? Dolayısıyla böyle tek bir şeyi görüp aa present simple tense, o bilmem ne tense, o şu. Tam öyle yapılar var. Kabul ediyorum. Öyle yapılar var. Onları ileride göstereceğim size ama işte always gördün, şunu yap. Ne bileyim işte every'yi gördün, bunu yap. İşte once a year gördün, bunu, öyle bir şey yok. Tamam. Devam edelim. Şimdi burada arkadaşlar timetables ve plans durumunda, yani işte bir plan varsa, bir mevcutta bir zaman göstergesi, zaman dilimi varsa ya da zaman gösteren bir tablo varsa yine present simple tense ile yapabiliyoruz. Mesela tomorrow dediği yarın diyor ama bir liste var ve listeye göre saat 8'de gözüküyorsa bunu biz present simple tense'te de yazabiliyoruz sevgili arkadaşlar. Yani burada bir tense shift oluyor. Tense shift ne demek? Zaman kayması demek. Yani yarın anlatıyoruz ama present simple tense kullanarak yarını anlatıyoruz. Türkçe'de de böyle var. Bakın şimdi Türkçe'de size bir örnek veriyorum. Yarın ders 8'de başlayacak. Normalde böyle dememiz lazım, değil mi? Yarın ders 8'de başlayacak. Bu cak ne oluyor bize? Gelecek zaman anlamı veriyor. Yarın olduğu için değil mi? Normalde olması gereken bu. Ama biz ne diyoruz genelde? Bu cümleden çok şunu kullanıyoruz. Yarın ders 8'de başlıyor. Bakın şimdiki zamanla kullandık. Aslında şimdiki zaman kullanıyoruz ama anlatmaya çalıştığımız ne? Gelecek zaman. Bu İngilizce'de de var sevgili arkadaşlar. Burada biz tense shift diyoruz ya da Türkçesiyle zaman kayması şeklinde diyoruz. Eğer belli bir takvim varsa, belli bir saati varsa yine biz bunu present tense ile anlatabiliyoruz. Her ne kadar gelecekle ilgili olsa da mevzu. Present tense ile anlatabiliyoruz. Mesela dinner is at 8 p.m. Don't be late. İşte akşam yemeği saat 8'de. Normalde ileriyi anlatıyorum değil mi? Geleceği anlatıyorum. Geleceği anlatıyorum. Geç kalma diyorum. Saat 8'de geç kalma anlamında. Ama present simple tense yazıyorum. Ya da the train leaves at işte 15:30 according to the brochure here. Ne dedik burada? Bu elimdeki broşüre göre diyor saat 15.30'da kalkıyor. Ya da kalkacak. Bakın Türkçe'ye böyle çevirebiliriz. Hiçbir sıkıntı yok. Ama present tense.
Daha doğrusu present simple tense. Yani bu zaman kaymaları tense'ler arasında her dilde oluyor. Bizde de var. İngilizce'de de var. O yüzden yani burada present tense şu anlama gelmiyor bakın. İşte her gün 15.30'da kalkar. Hani bu anlama gelmiyor. Belki bugün 15.30'da, yarın 15.40'da fark etmez. Ama bir yerde yazılıysa bu present simple tense'le de anlatabiliyoruz. Tamam. Şimdi gelelim sınavla ilgili kısmına birazcık daha. After, when, before bilmem ne bilmem nelerden sonra, bu gibi ifadelerden sonra işte after, when, before. Yani zaman ifade eden bağlaçlar diyelim buna. Bunun içinde ne var? After var, before var, when var, while var. Efendime söyleyeyim, as soon as var, as long as var. Anlatabildim mi? Yani zaman ifade edecek ve iki cümleyi bağlayacak. Kuralımız bu. Yani bir zaman görevi görecek. Bir de zaman görevi derken ne demek? Önce, sonra, esnasında, yaparken. Değil mi? Bakın bunlar hep zaman bildiren ifadeler. Bu zaman bildiren ifadelerden sonra arkadaşlar sonraki kısmı, yani mesela burada as soon as var değil mi? Şurayı kastediyorum. Ya da işte şurada mesela after var değil mi? Şurayı kastediyorum. Ya da şurada ne var mesela? Before var. Before'dan sonrasını kastediyorum. Yani bu ifadelerden sonra arkadaşlar zorunlu bir zaman kayması oluyor. Bunlardan sonra future kullanmıyorum da onun yerine ne kullanıyorum? Simple present tense. Bunu birçok hocanız şöyle anlatır. When'den sonra will gelmez. While'dan sonra will gelmez. Ne bileyim işte as soon as'den sonra will gelmez şeklinde anlatırlar. Kısmen doğru ama when'i sadece biz zaman bağlacı anlamında kullanmıyoruz. When'i biz noun clause'da da kullanıyoruz. O zaman ne olacak? Ya işte bunu düşünmüyorlar. Ondan sonra çocuk when'i görünce diyor ki ulan when'den sonra şu gelmez, when'den sonra bu gelmez. Yani böyle ezberlerseniz, kategorik ezberleme yaparsanız yanılırsınız. Çünkü when'in başka görevleri de var. Bakın ben ne diyorum ama şunu diyorum. Eğer zaman anlamındaysa mesela when'in anlamı ne? Yaptığında, ettiğinde. Mesela as soon as'in anlamı ne? Yapar yapmaz. After'ın anlamı ne? Yaptıktan sonra. Before'un anlamı ne? Yaptıktan önce. Bakın hep bir zamanla ilgili bir ifade var. Yani öncesi, sonrası, yaparken, yapar yapmaz, yapana kadar. Mesela until de var değil mi bunlarda bakın. Yapana kadar gibi ifadelerden sonraki kısımlarda future gelmiyor da zorunlu bir simple present tense geliyor. Neden? Aslında Türkçe'de de böyle. Bakın Türkçe'de de böyle. Bakın şimdi size bir çok enteresan bir şey yazayım. Şimdi bu cümleleri ilk mesela şu cümleyi ikiye bölelim. Tamam, şuradan böldük. She will give us a call. Bizi ne diyor? Bizi arayacak. Doğru mu? Doğru. As soon as she gets there. She gets there ne demek? Oraya vardığında. Oraya vardığında.
Hatta as soon as de koyalım. Varır varmaz. E nerede burada bak? Normalde burada ne zaman varacak? Daha varacak değil mi? Yani şimdi mantıklı düşünürsek bu olay gelecekte gerçekleşecek. Dolayısıyla will olması mantıklı değil mi? Çünkü daha varmamış. Varacak. Varacak ve bizi arayacak. Bakın ilk cümle gelecek zamanlı. Ama ikinci cümle as soon as'le kullandığımızda ne oluyor? Oraya varır varmaz. E nerede future? Yok. Otomatikman ne oluyor? Bakın vardığında oluyor. Hatta past tense yapıyoruz biz Türkçe'de. Anlatabildim mi? Şimdi bakın bir örnek daha yapalım. Mesela ikinci cümle yapalım. The committee will inform the presidency. Komite başkanlığı bilgilendirecek. Değil mi? Bu cümle o. Ne zaman? After they complete the research. Ne yaptıktan sonra? İşte araştırmayı tamamladıktan sonra. Tamamladıktan sonra, bakın tamamladık. Bakın the var orada. Yani geçmiş zaman. Türkçe'de biz bunu hatta past tense'le yapıyoruz. Değil mi? Bitirdikten sonra, tamamladıktan sonra. Değil mi? Bakın aslında bunu belki dikkat etmemişsinizdir ama öyle. Yani zorunlu bir zaman kayması oluyor. Aslında araştırmayı tamamlayacaklar mı da? Evet, tamamlayacaklar. Aslında bu cümlenin ne olması lazım? Tamamlayacaktıktan sonra. Değil mi? Tamamlayacaktan sonra. Ama bakın Türkçe'de de diyemiyoruz. Türkçe'de de otomatikman past tense yapıyoruz. İngilizce'de de geniş zaman yapıyoruz. Bu. Olay bu. Yani mantığı bu. Çünkü söyleyemiyoruz yani hani. Onu zaten söyleyemiyoruz. Tamam, mesela söylemeye çalışın Türkçe'de. Tamamlayacaktıktan sonra, tamamlayacaktan sonra. Oluyor, olmuyor. İngilizce'de de olmuyor işte. Dolayısıyla arkadaşlar bir daha söylüyorum. Zaman bildiren bağlaçlar, yani iki cümleyi bağlayan ve zaman bildiren ajanlardan sonra bunlar nedir? When, before, after, while, until, as soon as, as long as, as long as çok değil de as soon as gibi, yani zaman yönünden bağlıyorsa biz bu ifadelerden sonra future kullanmıyoruz. Onun yerine present simple tense kullanıyoruz diyelim. Ve aslında sınava yönelik present simple tense'i birazcık burada bitirelim. Şimdi notlar söyleyeceğim size arkadaşlar. Bu notları dikkatle dinleyelim, yazalım. Şimdi arkadaşlar sorularda eğer herhangi bir zaman bildiren ifade yoksa o cümle Present simple tense'tir. Yani şimdi baktınız mesela gramer sorusu, herhangi bir ipucu yok elinizde. Yani zaman bildiren herhangi bir ifade yok. Anlatabildim mi? Ama bu ifade sadece işte şöyle olmak zorunda değil. Mesela in 1940, ne bileyim last year. Hani böyle çok bariz de olabilir. Şöyle de olabilir mesela işte. World War One. Mesela cümlede World War One geçiyordur. Birinci Dünya Savaşı. Otomatikman zaten ne oluyor? Past oluyor. Çünkü Birinci Dünya Savaşı'nı anlatıyorsun. Tamam mı? Ya da mesela şöyle diyordur işte. Discovery of fire. Mesela ateşin keşfi. Şimdi ateşin keşfi deyince zaten başka herhangi bir zaman bildiren ifade yazmaya gerek yok. Çünkü otomatikman past tense. Neden? Çünkü ateşin keşfi ne zaman? Bilmem kaç bin yıl önce. Otomatikman past tense oluyor. Bunları kastetmiyorum. Yani baktınız hiçbir ifade yok. Sizi herhangi bir tense'e götürecek. O zaman diyoruz ki present simple tense'i düşünün. Hiçbir ipucu yoksa. Tamam, bu bir. Birinci. İki. İpuçlarını yazıyorum. İkinci ipucu. Sevgili arkadaşlar. Çoğul ifadeler varsa genellemedir. Genellemelerde present simple'dır. Anlatabildim mi? Şimdi çoğul ifadeler var mesela. İşte cümle şöyle başlıyor. Horses bilmem ne bilmem ne bir şey. Şimdi horses hangi horses belli mi değil. Atlar. Genel mi konuşmuş? Genel konuşmuş. Genel konuştuysa geniş zamandır. Bu kadar basit. Ama bakın yine söylüyorum. <laughs> Her çoğul ifadede present simple tense midir? Tabii ki hayır. Tabii ki hayır. Bakın buradan kural çıkarmayalım ama ben size biraz ipucu vermeye çalışıyorum. Şöyle ki mesela dinosaurs diye başladı. Hadi bakalım. Çoğul. Hocam present simple tense mi olacak? Hayır. Neden olmayacak? Çünkü nesli tükendi kardeşim. Nesli tükenen hayvanlar past tense'tir. Bitmiş yani artık. Dinozor diye bir şey kalmamış. Anlatabildim mi? Tabii ki past tense olacak. Çünkü zaten nesli tükenmiş. Bitmiş yani. Anlatabildim mi? Dolayısıyla arkadaşlar çoğul ifadeler evet sizi present simple tense'i düşündürsün. Ama illa öyle olacak diye de bir şey tabii ki yok. Evet. Devam edelim. Şimdi bir soru çözeceğiz. Bu sorumuz 2016 İlkbahar YDS sorusu ve 8. soru imiş. Şimdi soruya bir bakın isterseniz.
Evet. Şimdi bakın, soru any student diye başlıyor. Any student. Şimdi any student'ın iki anlamı var. Bir, hiçbir demek. İki, herhangi bir demek. Gerçi any students olur hiçbir anlamında olsa ama buradaki anlamı herhangi bir anlamı, çünkü cümle olumlu. Bakın, olumlu devam ediyor. Yani herhangi bir öğrenci. Herhangi bir öğrenci demek ne demek? Tüm öğrenciler demek. Yani herhangi birini seçiyor. Herhangi biri. Ne demek herhangi biri? Demek ki tüm kümeyi dahil edebilirim. Tüm kümeyi dahil edebiliyorsam ne demiş oluyorum? Genelleme yapmış oluyorum. Genelleme ise ne oluyor? Present simple tense oluyor. Bakın devamında herhangi bizi başka bir tense'e götürecek ifade var mı? Bulmaya çalışalım. Var mı? Yok. O zaman present simple tense. Cevap Bursa. Bakın, gayet basit bir soru. YDS'de çıkmış bir soru. Yani present simple tense ne işimize yarayacak hocam? Buyurun, işte bu işe yaradı. Diğerlerinin hepsinde past tense'ler var. Cümlede past yok. Yani bizi geçmişe götüren herhangi bir şey yok. Bir de any student diyor. Herhangi bir öğrenci. Herhangi bir öğrenci ne demek? Tüm öğrenciler demek aslında. Tamam mı? Tüm öğrenciler ne demek? Genelleme demek. Genelleme ne demek? Present simple tense demek. İkinci kısımda present simple. Bakın, has to. Tamam. İşte present simple tense arkadaşlar böyle. İleride diğer tense'lerle falan da birazcık karşılaştıracağız. Nedir ne değildir diye. Ama genel anlamıyla böyle. Tabii daha çok şey anlatabilirdim ama çok kafanızı karıştırmak da istemiyorum. Sorular üzerinden anlatmak daha çok hoşuma gidiyor benim. Sorular üzerinden zaten biliyorsunuz anlatıyorum. Konu da anlatıyorum. Ya da işte çeviri yaparken, şey yaparken. Bu da böyle bir giriş videomuz olsun tense'lere diyelim ve bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakınız. Past yok.